Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Selim. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlere Minecraft Premium alma yöntemlerini göstereceğim. Ondan önce kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Son videomuz gayet iyi izlenmiş. Bu şekilde izlenmeler devam ettikçe yepyeni yöntemlerle karşınızda olacağım. İlk sitemiz Bluealts. Buradan Generate dedikten sonra Click here to get your account dedikten sonra bir yere atıyor arkadaşlar. Burada reklamları geçmemiz gerekiyor. Buradaki reklamlar biraz uygunsuz olduğu için şu an durduruyorum videoyu. Reklam geçtikten sonra yine karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, şu an iki üç tane reklam geçtim. üç tane hesabımız var. Bu üçünü de deneyeceğiz arkadaşlar. İlk önce bununla denemeye başlayalım. İlk hesabımız yanlış arkadaşlar. İkinci o siteden gelen hesabımızı deniyorum. Bu da yanlış. Son olarak gelen üçüncü hesabımızı deniyoruz. Bunları her bir reklam geçtiğinizde bir hesap karşınıza geliyor. Yani şöyle bir link atıyor. Şurada şifre oluyor. Şurası e-posta adresi. İki noktadan sonrası şifre. Hemen son verdiği hesabı deneyelim. Evet arkadaşlar, bu giriş yaptı. Gördüğünüz gibi ciltler, skin'i var, yüklemeler falan. Ben de şu an hiçbir sürüm olmadığı için oyunda da göstermek isterim sizlere. Hemen oyunu açayım, orada da göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an premiumumuza girdik. İlk önce sizlere normal bir dünyada göstereyim. Yüklensin. Biraz uzun sürdü Minecraft. Bende yüklü değildi, bu video için yükledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir sıkıntısız çalışıyor. Birazcık yakın. Neden böyle bilmiyorum. Evet, şöyle düzelttik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntısız çalışıyor. Bir de serverlara girmeyi gösterelim sizlere. Hypixel'li deneyelim. Ben şu server isimlerini alıp geleyim. Evet arkadaşlar, şu an Hypixel'i aldım. Hypixel'den <laughs> doksan gün banlı çıktı hesap. Hypixel banlı çıkabiliyor, bazıları bansız çıkabiliyor. Mineplex vardı, bir de ona bakalım, benim hatırladım. Onun da server adını alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle de Mineplex'i deneyelim. Premium server bunlar. Buna giriş yapabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an giriş yaptık. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece benim internetim pek iyi olmadığı için oyundan atıyor.
Onun için arkadaşlar siz de deneyip girebilirsiniz. Siteler, siteleri zaten açıklama kısmına koyacağım. Bir de açıklama kısmına beş altı tane premium sabitleyeceğim yorumlar kısmına. Oradan premiumlar alabilirsiniz. İlk izleyenler, videoyu ilk izleyenler alabilir. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.